şahit olduğum bir hadise vardır. Gözümün önüne gelip itiliyor. Ve beni rahatsız ediyor. Söylemek zorunda kalıyorum. Hiç unutamıyorum. Bir münasebetle evlenen bir avukat evlenen nikah merasimi yapılan bir avukat münasebetiyle, merasimiyle bizi de davet etmişlerdi. Yine daha ziyade böyle üniversite camiasından doktor, efendim, mühendis işte avukat vesaire bizi de çağırdılar, gittik. Git. Yeri ve ismi mühim değil. Yemekler yendi, sohbetler yapıldı. Bir avukat kardeşimiz evleniyor yani, 35 yaşında. Kendine göre bir kızcağız da bulmuş, neyse. Her şey bittikten sonra dediler ki, hocam, bu avukat beyefendinin nikahını sizin kıymanızı istiyorum dediler. Dini nikah. Resmi nikahını yaptırmış tabii haliyle. Dini bir nikah kıyılması istiyor. Dedim ki, kardeşim beni sokmayın. Benim biraz dedim elim ağır, dilim ağırdır, canınızı biraz sıkarım. Hoşunuza gitmez şeyler olabilir, beni pek sokmayın dediysem de sonra ettiler. Pek ne yapalım? Avukat bey ve daha diğerlerini bir odaya, gayet süslü bir odaya aldılar. Biz de girdik. Eûzü çektik ve sorduk. Hemen birdenbire başlamadık nikah kıymaya. Dedim ki, sayın avukatım dedim, şimdi burada dini bir nikah maksadıyla toplanmış bulunuyoruz. Dini nikah. Yani dini nikah demek, dini İslam'dan kaynaklanan nikah. Peki, dini İslam'ın dedim en mühim etası, anası, temeli, mayası, İslam imanıdır, imanın şartlarıdır. İmanın şartları da amen tü çerçevesinde toplanmıştır. Amen tü bir çerçeve. Amen tü, billahi ve melaiketi ve kütübi. iman. Lütfen derim şu amen tü billahi ve melaiketi diye başlayan amen tüyü okur musunuz lütfen dedi. Amen tüyü okur musunuz? Efendim sıkıştı, sıkıldı, ıkındı, sıkındı. Bir sıkıntı baktı adamı. Vallahi hocam dedi ilk defa işitiyorum bu kelimeyi dedi. Amen kelimesini ya. İlk defa işitiyorum. Niye eğitim yok? Okullarda din eğitimi olmazsa hiçbir şey olmaz. Ne camiden faydalanabilirsiniz, ne vaizden. Hiç ilgilenmiyor. Temel yok demek. Temel yok demektir. Allah Allah! ya nasıl işitmediniz? Ben işitmedim diyor. Ailemden işitmedim diyor, okuldan işitmedim, televizyondan duymadım, radyodan eşit. Doğru, doğru. Hafiften doğru yani. Kınayamıyoruz ki adama. Hiç. Teşhi dedim sayın avukatım. Yani şimdi olabilir. Hiç olmazsa bu amentü çerçevesi bir kapı gibi. Bu kapının da bir anahtarı var. Bu anahtar da kelime-i şehadet diyoruz. Eşhedü en la diye başladığı için kelime-i şehadet diyoruz. Bari kelime-i şehadeti okur musunuz lütfen? Dedim emin olun böyle gözümün önüne geliyor şehresi. Morardı, karardı, sarardı, şekilden şekile girdi. Bir kelime okuyamadı. Şahidim diyorum size. Işte. Neslimiz böyle yetişiyor. Hala okullarda din eğitimi olsun mu olmasın mı diye kavga yapılıyor. Yazıklar olsun bu adamlara. O zaman bit bütün moralim bozuldu. Canım sıktı benim olmaz dedim. Beyefendi olmaz. Dini İslam oyuncak olamaz, bir dinin hakiyet olmalıdır. Yani siz dini nikah yapacaksınız, dinin esasında haberiniz olmayacak, olmaz öyle şey. Şimdi dedim bir dinin hakiyeti var, Allah'ın emrine gireceksiniz. Gecenin yarısına doğru zifat odasına, Allah'ın size helal ettiği bir kadının yatağına gireceksiniz. Girmeden evvel gusül abdesti almanız lazım dedim, gusül abdesti. Boy abdesti alacaksınız. İki rekat namaz kılmadan kadının koynuna girmeyeceksiniz. İslam'ın adabı böyledir. Aa korkuyorum dedim siz şimdi gusül abdestini de Allah-u Alem bilmiyorsunuz deyince vallahi hocam Allah'ın bildiğini niye saklayayım? Hayatta gusül abdesti almadım demesin mi? Hayatta almamış herhalde. Hiç münasebet kurmamış İslam'la. İbadetleriyle, abdestiyle, taharetiyle hiçbir temasa geçmemiş. Hiçbir eğilim göstermemiş. Hiçbir alaka duymamış. Bizim neslimiz böyle devam ediyor. Siz ne bekliyorsunuz bu nesilden? E bu kadar din eğitiminden, İslam eğitiminden uzak olan bir nesil. Ne vatana, ne devlete, ne orduya, ne hükümete hiçbir şey yaramaz. Ve din eğitimi almayan nesiller hiçbir zaman vatana canını vermez. Öyledir bu iş. Çünkü efendiler, hubbul vatani minel imani. Efendimiz buyurmuş, vatan sevgisi imandan gelir. Adam imanın şartlarını değil vatanı tanır? İslam'ı bilmeyen nesil haber Bugün bizim millet olarak moralimiz, kararımız, hayfiyetimiz, şahsiyetimiz, dünya milletleri arasındaki potansiyelimiz, gerilimiz, şevkimiz, aşkımız eğer din İslam'dan kaynaklanmıyorsa mahvoluruz. Mahvoluruz. Dünyayı görüyorsunuz yani.